Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte G T A videosu çekiyoruz. Her zamanki gibi G T A çekiyoruz arkadaşlar. Bugün çok çılgın bir şey yapacağız. Arka, yanımda bir arkadaşım var. O bana görevler verecek. Çılgın şeyler yapacağız. Vakit kaybetmeden videoya geçelim hemen. Evet. İlk görevim ne? Soygun yapmak demiştin. Soygun yapayım mı?
Evet.
Tamam. Şimdi bir tane araba bulmam lazım. Benim şurada arabam var zaten. Taksi de çağırabilirim ama boş ver.
İlk bir silahçıya git. Silahların az.
Silah var ya. Başka silah alamıyoruz.
Mermisi az.
Ha?
Mermisi az.
Ben alabiliyor muyuz ki?
Alıyorsun.
O zaman ilk önce bir şuradan şey yapayım. Ondan sonra görev ver ama bana.
Tamam. Zaten soygun soymak sadece görev.
Silahçı şurada var bir tane silahçı.
Yakın soygun, yakın silahçıya neden gitmedin? Yakın vardı.
Arabayı modifiyeye de götürebiliriz bu arada. Evet arkadaşlar. Bugün sadece on bir kişi izledi sadece benim videomu. Bugün dün üç video atmıştım. Bugün kaç video atarım bilmiyorum. Ama vi-, videomu lütfen izleyin. Takip edenler varsa yoruma yazmasınlar. Bir ara Facebook'tan şey yaparız. Ee, canlı şey yaparız. Neydi onun ismi?
Yayın. Canlı yayın.
C-, canlı yayın yaparız e, Facebook'tan. E, canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Yorumlara yazmayın. Ben yorumlara yazdığınız şeyi göremiyorum. Kusura bakmayın yani. Canlı yayında diyeceksen, diyecekleriniz varsa canlı yayında anlatırsınız.
Canlı yayın saat kaçta onu söylemedin.
Bugün yapmayacağım ki.
Hı. Tarihi.
Hı?
Tarihi.
O ne?
Ya ne bilmez bir şeymişsin.
Ya bir bas abi ya. Aha çete. Vallahi çete.
Aha.
Özür dilerim abi.
Silahını çek lan, silahını çek.
Ha kaçacağım.
Neden?
Onu döversen benim suçum. Ha polisler çıkar. Polislerle uğraşamam şimdi.
Arabayla neden gitmedin?
Heh bak şimdi gitti peşinden. Gördün mü? Eğer onu dövseydim peşime polis gelirdi. Oha ne biçim bindi arabaya. Evet arkadaşlar şimdi silahçıya gidiyoruz.
Işınlandı.
İyi seyirler yani, izleyin. Oturun arkanıza yaslanın, rahatça izleyin. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Evet basmıyor çok fazla araba.
Arabayı vurduk ya. Aha bu da mı çete? Abi özür dilerim abi.
Aa evet çete. Aa vurdu.
Ama peşimde. Yani kaybolabilir peşimde.
Kayboldu.
Evet. Geldik silahçıya da zaten. Dur lan dur dur. Heh, hemen buraya. Şöyle arabayı park edeyim. Ya ne yapıyorsun?
Yola atlarsan tabii böyle olur.
Evet. Şuraya hemen girelim. Abi.
Ona tıklıyorsun. Tıkla.
Biliyorum ben.
Hı. Hangi silahsa ona doğru yap.
Kaç liraymış bu?
Bu değil.
Kaç?
Yok bu sniper falan.
Bunlar pahalı ama. Sniper alamıyoruz ama ya.
Aşağı git.
Sis bombası, sis bombası alamıyor muyuz?
Bunları alma.
on dokuz lira. Aldın mı? Ne kadar mermi var? seksen dört.
Aldı. Alındı.
Lan koşamıyoruz bir de dükkanın içinde ya. Şunlardan bir şey alabiliyor muyuz acaba? Neyse boşver.
Gözlüğe bir baksana, gözlük yakışır.
Hani?
Ha, gözlük burada yok değil mi?
Burası silahçı mı gözlükçü mü birader, ne diyorsun ya? Arabayı şuraya bırakmıştık. Evet arka...
Arkadaşlar sizce böyle güzel mi yani, ekran güzel görüyor musunuz?
Evet. Evet şimdi bir tane görev var bakalım. Burada da bakkal varmış ama <laughs> soyabiliriz.
Soy bakalım.
He?
Soy.
Dur soymadan önce şu arabayı yıkayalım bir. Yıkama çalışmıyor ya. Lan!
Çalışmayan yıkama mı?
Özür dilerim abi, kahvesini döktü abi. Şöyle hemen bıraktım arabayı. Evet.
Mermini doldur.
Doldurdum. Dolu.
Tamam. Tut silah.
Lan bundan silah var. Sıkacaktı ya.
Parayı sen kendin dolduruyorsun.
Biliyorum. Doldur doldur doldur.
Hadi. Aa dolduruyor. yüz yirmi dört, yüz kırk üç. yüz kırk üç lira dolduruldu.
Ya bu kadar mı ya? Adamın silahını aldım.
Aldın.
Hı?
Bir bak.
Aldım aldım.
Hmm, tamam.
Hem almasam da olur ki. La, bin arabaya çabuk.
Çabuk bin bin bin. Polisler geliyor. Kaç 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 kaç.
Polislerden kurtulmam gel lazım. Vay. <laughs> Ama az para çıktı ya.
Saklıyor olabilirler.
Oh ağaca çarptım.
Kaldırımdan neden gidiyor?
Ne bileyim. Sen banka var dedin ya. Polislerden kurtulduktan sonra bankanın nerede olduğunu göstersene bana.
Bankayı bilmiyorum ki.
Lan bir çekilin ya. Of.
<laughs> Polisler şimdi uçtu gitti.
Oo, çok kötü. Uy. Teslim mi olsam ne yapsam?
Teslim olma, paran gidiyor.
Biliyorum ama direkt beni öldürürlerse param gitmiyor. Ha gidiyor da öldüğüm için gidiyor. Çok gitmiyor yani. Polislerden kurtulmam lazım. Uy, of. Araba da iyi dayandı ha. Arabaya araba haşat.
Araba bir tane çarptı mı direkt gider bence.
Diyor.
Nereye gidiyorsun?
Sahile geldim.
Oğlum. Yüzecek misin?
Şu jet jet ski varsa e, hemen alıp kaçacağım suyla. Aha var vallahi var.
Hadi suda kaç.
Araba bozuldu ya, daha gitmiyor. Çabuk hadi.
Silahı çekmedin.
Ne yapacaksın silahı?
Bin bin bin. Şimdi uçma vakti. Sahile yaklaşma, sahile yaklaşma.
Niye ki?
Oy.
Oo, rampa.
Oo, mükemmel bir atlayış.
Ah, uçamadım. Hayır. Oo! Çarpacaktım ya. Ama bayağı hızlı gidiyormuş. Ha, kurtulduk polislerden.
Tabii o kadar uzaklaşırsan.
Bu araba değil galiba ya. Dur. Hemen ben bin, bineyim şuna. Traktör nasıl gider acaba? Hiç sürmedim.
Yavaş gider.
Kumda iyi gidiyor ama.
Yavaş.
<laughs> Kumda anca bu kadar gider.
Yavaş mı değil mi ya? Yorumlara yazın bence.
Yavaş da arkadaşlar yani kumda iyi gidiyor bence.
Normal yolda.
Bak buradan bile çıkar bu traktör.
Evet ama yavaş.
Çıkamadı. <laughs> Şuradan bir tanesinin önünü keseyim. Evet, çılgın bir görev daha ver bakalım.
Hem çılgın bir görev.
Evet.
Ne olsun ne olsun.
Şu araba güzel, alayım bunu. Oyunda da ilk.
Beş adam öldür.
He?
Beş adam öldür.
Ya nasıl yapayım ya?
<laughs>
Bir sürü polis gelir peşime. Benim kalabalık. Ya dağ tepesine çık falan araba testi yap desene ya. Niye böyle şeyler?
Çılgın görev. <laughs>
Şimdi benim şehre gitmem lazım. Kaldırımdaki kişileri öldürerek.
Arabayla da ezebilirsin.
Biliyorum ama ben silahla öldüreceğim. Oy. Araba da haşat oldu. Şehire gelmişiz zaten. Allah ablayı çarp. Ya nereye girdik ya? Yoldan çıktık iki dakikada. Ne karışık bir kafam var benim. Allah! Oy. Arabayı modifiye mi yapsaydık? Uf, amma da yanmıyor.
Bence yap, modifiye yap. İlk modifiye yap, ondan sonra adamları öldür.
Modifiye yeri nerede ki?
Modifiye yerini ben biliyorum.
Ben biliyorum boya işareti.
İşaretleyeyim.
Ben biliyorum ki.
Hı. E, o zaman neden sordun?
Bak. Sen biliyor musun diye.
<laughs>
Bak bu. Baya yakınmış lan. seksen kilometre. Ama hemen bak orada yazıyor yanda.
Nereden anladın? yetmiş, altmış sekiz, altmış beş, altmış bir, altmış kilometre. elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli dört, elli üç, elli iki, elli bir, elli, kırk sekiz. Kafam gitti.
Ah! kırk dokuz.
Aa, uzattın.
<laughs>
Geri gitmek zorunda.
Şimdi ileri gitmek zorundayım. Otobüs çekil. Aha. Benim de canım gitti lan arabaya çarpınca.
Tabii ki.
Taksi de varmış. Taksi abi ne haber bu? Sana binmek isterdim ama arabam kırık. Eğer taksiyle gidersen senin arabanı modifiye ederim.
Araban kayabilir. Yağmur var.
Biliyorum, kaydıracağım zaten birazdan. Bak buradan kaydıracağım. Lan ne yapıyorsun abi ya? Zaten arabadan duman çıkıyor.
Sen o kadar hızlı gidersen.
Ya ne oldu lan?